Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugünkü durağımız Nevşehir. Nevşehir'de özel buharlı oto yıkamaya konuk olduk ve yanımızda işletme sahibi Sayın Asım Çapacı Bey var. Bakalım bize hem sektörle ilgili hem de firma ile ilgili ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Asım Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Asım Bey, burada sunmuş olduğunuz hizmetlerle ilgili olarak röportaj yapacağız ve sizleri tanıyacağız. Ama onun öncesinde sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Asım Çapacı. iki bin dokuz yılında bu sektöre adım attık. Yaklaşık beş yıldır aynı bu adreste faaliyet veriyoruz.
beş yıldır faaliyet veriyorsunuz.
Evet.
beş yıldır ticari bir hayat gidiyorsunuz ve müşterileriniz sizleri seviyor ve tercih ediyor. beş yıldan beri kalmanızın en büyük e, simgesi budur.
Evet.
Bunu nasıl sağladınız Asım Bey?
Öncelikli olarak müşteriye verdiğimiz hizmet ve güven başta geliyor.
Evet.
Verdiğimiz hizmet kalitesini çok yüksek tutuyoruz. Ayrıca Nevşehir'de tek olan buharlı oto yıkamamız var. Özellikle onu biz ön plana çıkartıyoruz gelen müşterilerimize.
Evet.
Buhardaki özellik yüz altmış derece su buharıyla aracın içini temizliyoruz ve motor aksamını temizliyoruz. Bu hem motora zarar vermiyor, aracın içerisinde de yüz altmış derece su buharı bir hijyen sağlıyor. Daha temiz kalmasını.
Hem motoru temizliyorsunuz hem aracı temizliyorsunuz.
Hem aracın içini temizliyoruz.
Bu da çok farklı bir hizmettir.
Mutlaka.
Burada Nevşehir'de veya yakın illerde bile benzerini yapan yok benim.
Çoğu ilde yok. Nevşehir'de tek biz varız şu anda yapan.
Evet.
Pahalı bir yatırım ama biz bunu yaptık.
Evet.
Böyle piyasaya girdik ve şu anda da tutturduk. Müşterilerimizin birçoğu yüzde altmış yüzde yetmişine yakın bunu tercih ediyor.
Evet. Size anladığım kadarıyla Asım Bey, burada aslında e, müşterilere araç yıkamaktan çok daha farklı hizmetler veriyorsunuz. İşte röportaj öncesinde bunlara biraz e, dinleme imkanımız oldu.
Evet.
E, I P adresinden araçlarının kontrolünü sağlayabiliyorlar.
Evet.
Beraberinde e, buharlı oto yıkama yapabiliyorlar. Pastacıyla ve self servis gibi hizmetler veriyorsunuz. Bunlardan biraz bahsedebiliriz.
Özellikle internet üzerinde I P numaramızı verip üniversite ve devlet hastanesi çok yakın.
Evet.
Oradaki müşterilerimize araçlarını adresten alıp tekrar adrese teslim ediyoruz. Bu birinci önceliğimiz. Arkasında I P adresini verip bütün müşterilerimize internetten burayı canlı olarak yedi yirmi dört seyredebiliyorlar. Aracını hangi personel yıkadı, aracı bitti mi bitmedi mi, burası kalabalık mı değil mi o anda görebiliyorlar.
Hepsini görebiliyorlar.
Müşterilere sunduğumuz hizmetlerde özellikle markayı tercih ediyoruz kullandığımız ürünlerde. Özellikle boya koruma ve cam kireci almada marka tercih ediyoruz. Bu ayrı bir özellik.
Evet.
Piyasadaki ürünler pahalı olduğu için onları tercih ediyoruz.
Pahalı.
Self servis hizmetimiz var. Kendi aracını kendisi yıkamak isteyen müşterilerimize hemen alt tarafta iki tane peronumuz var. Orada kendi araçlarını kendileri yıkayabiliyorlar. Lastik sökme takma ve balans hizmetimiz var. Çok geniş kapsamlı hizmet veriyoruz.
Yani çok farklı anlamda ve geniş anlamda hizmet veriyorsunuz. Ee, uzun bir süredir hizmet veriyorsunuz ve bölgede çok sevilen bir firmasınız.
Evet.
Bu da anladığım kadarıyla hem işinizi temiz, hem düzgün, hem güler yüzünüzle beraber e, çeşitli hizmetlere vermeye devam edeceksiniz. Genç bir e, işletmecisiniz. İleriye yönelik muhakkak hedefleriniz, projeleriniz vardır.
Evet.
E, biz sadece özel buharlı oto yıkamayı Nevşehir'de mi görebileceğiz yoksa e, merkezler olarak farklı illerde hedefleriniz var mı?
Şimdi çoğalmak tabii ki iyidir. Kurumsal olmak iyidir. Ancak bu hizmetin başında durmak daha farklı bir olay.
Evet.
Bölündüğünüz zaman kaliteniz düşüyor. Şu anda bizim Avanos'tan, Göreme'den, Ürgüp'ten ve şehir merkezinden gelen çok sayıda müşterilerimiz var. Yaklaşık on beş yirmi kilometreyi tercih ederek araçlarını yıkattırmak için geliyorlar. İnsanlarımız araçlarına meraklılar. Zarar gelmesini istemiyorlar. O nedenle de bizi tercih edip gelen çok sayıda müşterimiz var.
Evet. Biz de diyoruz ki o zaman sizin aracınız bizim aracımız diyerek güler yüzle hizmet vermeye devam edeceğiz.
Evet. Mutlaka.
Peki Asım Bey, sektörle ilgili muhakkak sıkıntılarınız vardır. Ee, bunlara biraz değinebilir miyiz? En büyük sektörünüzün sıkıntısı, problemleri nelerdir?
Şimdi öncelikle maliyetler çok yükseldi. Onların arkasına yetişmek biraz problem oluyor. Tabii bunu biz fiyat olarak da müşteriye bu sene yansıtabildik. An-, zam yaptık. Onun haricinde de çok fazla bir sıkıntı yok. İnsanlar cebinde parası varsa, aracına da meraklıysa çıkıp geliyorlar.
Değil mi?
Bir sorun yok.
Peki. Son olarak buradan izleyicilerimize bizim aracılığımızla neler aktarmak istersiniz Asım Bey?
Şimdi aracını seviyorsanız mutlaka bildiğiniz, tanıdığınız bir yere temizletin. Çünkü aracınız sizin göz bebeğiniz. Ona büyük yatırımlar yapıyorsunuz. Başına bir şey gelmesi istemiyorsanız bizi tercih edin diyoruz.
Diyoruz ve Nevşehir'e yolu düşen herkesi de buharlı özel oto yıkamaya bekliyoruz.
Buraya bekliyoruz.
Peki biz bizi konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz Asım Bey.
Biz teşekkür ediyoruz.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sizler için sektörleri mercek altına almaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Sizlere Nevşehir'den buharlı özel oto yıkamadan seslendik. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.